Niksar yol çalışması vardı.
Evet.
Evet, şurası.
Tabii ki bu bizim yani kırk yıllık bir hayalimiz. Bu Kumru Niksar yolu bizim için çok önemli bir yol. Biz şu iki bin ikiye kadar falan çıkmaz sokaktı Kumru'muz. Bir Fatsa'dan işte iki araba yan yana sığmayan bir yolumuz var. E, Karacalı'dan yukarı daha yok. Oradan tekrar geri Fatsa'ya döneceğiz. Bu geldiğimiz noktada yani şu hükümetimizin döneminde zaten biliyorsunuz yani genelde yola çok önem verdi. E, bizde de Kumru Korgan, işte Kumru Akkuş, Kumru Ünye, Kumru Niksar ama bunun yanında en önemli yolumuz Karadeniz'i İç Anadolu'ya bağlayan en güzel güzergah da bizim Kumru, işte Fatsa Kumru, Niksar ve Fatsa Korgan Niksar. Bu yolları da e, hemen iki bin dört işte iki bin üç yılında hatta bu yolun çalışmaları başladı. E, bu yolla ilgili Eyüp Passa milletvekilimizin gerçekten çok büyük emek sarf etti bu yolla ilgili ve bu yollarımızın ihalesi tamamı bitti. Fatsa Kumru Niksar, Fatsa Korgan Niksar ikisi paralel gidiyor. Yani bu yollarımız ihalesi yapıldı. Müteahhit çalışıyor. Hatta bu sene kar yağana kadar da yukarıda Çatılı diye bir köyümüz var.
Evet.
Şantiyesinde yukarıdan yayladan indirdi. Çalıştı. İnşallah iki bin on dört yerel seçimlerine kadar da bu yol bitecek. O şekilde şu anda şu anda bakanımız, milletvekillerimiz hepsi bunun üzerinde çalışmaları devam ediyor.
Peki, inşallah, inşallah önemli.
Destekliyorlar ve iki bin on dört yılına kadar bitireceğiz diye sözünü de aldık.
Aldık, peki.
Bakanımızdan olsun, milletvekillerimizden olsun. Hızlı bir şekilde devam ediyor.
Şimdi e, yol, su ve ışık yoksa orada hayat yok.
Hayat, hayat yok tabii ki. Yani bugün yol olmayan bir yerde hiçbir şey yok sayılır. Yani yol demek, medeniyet demek, her şey demek.
Evet.
Araba olması, yol olmadıktan sonra bir şey ifade etmiyor.
Neye, neye yarar?
Yani bugün her vatandaşımızın kapısında aracı var. Ama yol olmasa ihtiyaç da duymayacak.
Evet. Şimdi e, şu Kumru Akkuş yolunu konuşalım da ondan sonra e, Elekçi Irmağı'na geçelim.
Evet, Kumru Akkuş yolu bizim şimdi Ayvalı sınırımızdan itibaren yedi kilometreyi biz asfalt yaptık. Hatta ikinci kat asfaltı da vuruldu divanı üzerinden.
Evet.
Şimdi en sın, evet sınırlarımız o Tuzak'tan itibaren Akkuşlar da o taraftan geliyor.
Çok yoğun bir çalışmaydı şu anda görüldüğü gibi başkanım. Evet.
Biz buradan gidiyoruz. İnşallah bu sene e, Akkuş'a kadar asfalt yola kavuşacak gözüküyor.
İnşallah.
Ve Akkuş yolumuz zaten açık şu anda. Yani altyapı çalışmaları falan devam ediyor gene. Akkuşlar Akkuş tarafından, biz Kumru tarafından e, bu sene tamamen Çalışır hale geçecek.
Sırt sırta verdiniz, iki tarafı bitirmeye çalışıyorsunuz.
Evet, evet. İki taraflı, iki taraflı çalışıyoruz.
İnşallah biter de.
İki taraflı inşallah bitecek.
Tabii buraların en büyük sıkıntısı, şimdi orada da aynı şeyi gördüm. Yolları fazla genişletemiyorsunuz.
Yani bizim bölgenin durum bu. Arazi yapısı sıkıntılı. Yani bir İç Anadolu'da graderle yol açılırken biz burada kırıcıyla yol açıyoruz. Bir de
İç Anadolu, böl- İç Anadolu bölgesinde yüz kilometre yol yap.
biz de on kilometre yapamıyorsun.
Kumru'da yok bir kilometre yol yap.
Yani bir kilometre, bir kilometre ve şartlar da aynı şartlarda yarışıyoruz.
Evet.
İller Bankası'ndan nüfusa gelen hissemiz oraya da aynı geliyor, bize de aynı geliyor.
Onların mahalleleri yok.
Yani onlar bir yolla bütün köyleri birbirine bağlıyorlar.
Evet.
Biz bir mahalleye girdiğimiz zaman harita gibi her taraf yol. Eve hizmet, eve hizmet, her eve hizmet götürüyoruz.
Siz her eve hizmet ediyorsunuz.
Yani Karadeniz'de
Çünkü her ev, sizde her ev Karadeniz'de sevgili başkanım. Her ev bir mahalle.
her ev bir mahalle olduğu gibi bir de şartlarımız orada altı ay yaz oluyor.
Evet.
Bizde bir ay yaz olmuyor. Yani kışın aynı şekilde, biz kışın da aynı şekilde çalışmaları yapıyoruz. Yazın harcadığımız akaryakıt kadar kışın da harcıyoruz.
Kışın kar.
Kar yani bilhassa bu sene gerçekten bayağı,
Şimdi öyle öyle mübarek vatandaşlarımız var ki sanki günlük o araçların girip çıktığı, nereye gitmiş, nereye gitmiş, hangi benzin istasyonundan e, akaryakıt almış, onu da yazmış ve belediye başkanlarını şikayet etmişler.
evet. Evet. <laughs>
Bu şeyler nereye gidiyor? Kimin araçlarına dolduruluyor?
İşte vatandaş, vatandaşlar tabii yani o şey,
Tuhaf tuhaf şeyler. Evet, yine geldik oraya. Peki. Evet. İnşallah hayırlı olur. Sevgili başkanım, şimdi yollarımızı epeyce anladık. Ama tabii e, kıştan bahara girerken sadece sizin değil, tüm Karadeniz'in, tüm ordunun sorunu o.
evet.
E, vatandaşlarımızdan biraz tabii herhalde anlayış bekliyoruz, sabır bekliyoruz.
E, mutlaka mutlaka yani ya, evet.
Başka da yapacak bir şey de yok zaten. Sabretmeseler de etseler de.
Ama inşallah kışımız uzun sürdü. Yazımız da olur. Yani bizi şu anda tek engelleyen hava şartları.
Evet.
Yani bundan sonra eğer şu hava şartları, başka hiçbir şey yok. Yani araç parkımız dört dörtlük. İşte ocağımız var, beton santralımız var. Yani bizim bölgede yol sıkıntısı diye bir sıkıntı aslında hiç kalmaz. Dediğim gibi sadece ve sadece hava şartlarından çalışmaya fırsat bulamıyoruz.
Çok doğru.
Yani bizim bölgenin sıkıntısı bu.
Mesela Akkuş, Akkuş diyorum, özür dilerim. Gölköy Belediye Başkanı.
Evet.
Ne yapayım, Allah'ın işi dedi bana.
Öyle ya.
Çok çalışmaya çalışıyor. Çok güzel şeyler yapıyorlar.
Evet.
Öbür tarafta ee, İlküves.
Evet.
Yıktı oraları, döktü. Hava yok.
Yok, hava yok yani.
Evet.
En büyük sıkıntımız hava.
Şimdi sevgili başkanım, benim de her gelip gittiğimde, hatta her defasında mikrofonu uzattığım bir deremiz var orada.
Elekçi deremiz.
Kumruyu ikiye bölen bir deremiz var.
Evet. <laughs>
Şimdi gelelim Elekçi. Bir girebilir miyiz Seyfullah? Evet, şurası.
Evet.
Şimdi e, sizin burasını ıslah etmedikten sonra size rahat uyku yok. Biz de rahat bırakmayacağız, vatandaş da rahat bırak.
Yok. Gerçek, gerçekten yok. Yani benim ilk yapmam gereken projelerin başındaydı dediğim gibi ama işte bu altyapı sorununu bir çözelim dedik. Ondan sonra dereyi yapalım. Çünkü kanalizasyonların hepsi bizim deremize akıyordu. Yani bu güzellik bir lağım çukuru gibiydi.
Şu anda kanalizasyon akmıyor değil mi efendim?
Ama bugün bugün geldiğimiz noktada artık deremize kanalizasyon akmıyor.
Çok şükür, evet.
Kanalizasyon akmıyor. Ufak tefek bir, bir iki bir yerde bağlantılarımız var. O köprü altları falan bağlantıları. Bunu en son işte geçen gene bir ihale yaptık. Onları da bitirdik. Az bir yerimiz var orada. Onları da bağlayacağız. İnşallah bu deremiz şu anda bu yazınki aldığınız görüntü. Bugün geldiğimiz noktada biraz daha bu şeyleri falan, brütler falan koyuldu, etti. Devre su işlerinin de çalışması oldu burada. Ve bu sene inşallah yani bu Elekçi Deresi'ni de konuşmayacağız gelecek seçimde. Seçimde değil, yani gelecek seneki programımızda konuşmayacağız. Bu iki bin on iki yılında Elekçi Deremizin her şeyiyle, altyapısıyla, üst yapısıyla, kaldırımlarıyla, yürüyüş yollarıyla, her şeyiyle bu sene bitmiş olacak. Ve orada çocuklarımız oltasıyla balık tutar hale gelecek. Bu iki bin on iki yılında bitireceğiz inşallah Elekçi Deremizi.
İnşallah.
Bunu, bunu bir sonraki programlarımızda da konuşmayacağız. Yani bizim en büyük hayalimiz bu Elekçi Deresi'ni görmek istediğimiz gibi yapmak, görmek, evet.
Görmek, görmek, evet.
Ama dediğim gibi işte sekiz seneden beri sürekli Elekçi Deresi'nde bir şeyler yaptık, çalıştık ama eskisi gibi değil.
Yok tabii eskisi gibi değil. Şu an, şu anda bile bu şekilde değil.
Yani evet, şu anda değil zaten. Şu anda geldiğimiz noktada kar da erimeye başladı.
Epeyce, evet.
Şu anda su bir metrenin üzerinde su var. O şeyler yapmıştık. Bir metre yüksekliğinde birikler falan yaptık. Şu anda şelale gibi akıyor.
Şelale gibi akıyor dün, evet.
<laughs> Şelale gibi akıyor. Ama inşallah bu yazın tam istediğimiz noktaya getireceğiz Elekçi Deremizi.
İnşallah başkanım.
Yani bizim çünkü olmazsa olmazsa olmazlarımız seçim değil, iki bin on iki yılında bitireceğiz.
Seçime öyle girmey, seçime öyle girmeyeceğiz.
Seçimimiz iki bin on dört yılında. Bu iki bin on iki yılı yazı bu iş tamamen bitecek.
Evet. Sevgili başkanım, hani dedim ya, e, birisine selam göndermedim dedim. Birisini de şimdi kumru olunca Erçal ailesini anmadan da geçmeyelim, unuturum.
Evet, evet. <laughs>
Ee, sevgili İsmet Erçal'la, öbür tarafta Alaplı'da Sait Erçal, Samsun'da e,
Sait Erçal.
Burhan, Burhan Mustafa, Mustafa Erçal İstanbul'da.
Burhan Erçal İstanbul'da, evet. Ben hepsini buradan sevgiyle selamlıyorum.
Evet.
Ama İsmet Erçal'ın hayırlı bir yolculuğu var. Şu anda e, o bizi umuyorum ki İstanbul'dan izliyor.
Evet. Umre'ye gidiyor.
E, Umre'ye gidiyor.
Evet, Allah niyetlerini kabul etsin.
Allah Allah kabul etsin. E, ailesiyle birlikte gidiyor. Güzel bir yolculuk.
Evet.
E, inşallah bize de nasip olur. Biraz zor iş benim <laughs> için de çünkü parası olan gidiyor sonuçta ama tabii Erçal ailesi gibi e, her beldeye, her ilçeye bir aile şart.
İnşallah. <laughs> İnşallah, inşallah. Tabii mutlaka yani yani bunların gerçekten Allah sayılarını artırsın.
Onu öyle söylüyorum. Evet, amin, amin, evet.
Yani ilçede çok önemli. Bizim Erçal işte gene bunlara yakın esnaflarımız var. Yani her konuda işte her zaman yanlarına gidebileceğimiz. Yani bu konuda ilçemiz gayet iyi. Yani insanlarımız iyi. Yani her zaman iyi günde, kötü günde bir araya gelebilecek şekilde. İşte bizim gene dışarıda olan kumrullarımız var, iş adamlarımız var. Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de. Bu insanlarımızla da sürekli ilişkilerimizi kesmiyoruz. İşte İstanbul'da derneklerimiz var. Kumrullar gene derneği, işte Genç İş Adamları Derneği. Bunlar her zaman her zaman Kumru için, Kumru için mutlaka bir şeyler yapmak için.
Lazım olan insan. Evet.
Tabii yani Kumru'muzu gerçekten giden unutmuyor. Kumru'nun çocuğu gene bir ayağı Kumru'da oluyor. Yaz tatillerinde olsun, ufak bir ne fırsatı bulursa bulsun, bir boşluk buldu mu mutlaka geri dönüyorlar. Ben kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Bizleri gittikleri yerlerde en iyi şekilde temsil ediyorlar.
Doğru, doğru, öyle.
Yani hepsine Allah razı olsun. İyi günümüzde, kötü günümüzde, cenazemizde, düğünümüzde de her zaman gelirler. İşte festivallerimize katılırlar. Biz de mümkün olduğu kadar onların programlarına katılırız. Hep birlikte, yani bizim bu insanlarımız bu birlikteliği oluştururken derneklerimiz buralara kesinlikle siyaset girmez.
Yok tabii, evet.
Yani siyaset bizim ilçemize girmez zaten. Yani biz seçimlerde arkadaşlarımızla, diğer partilerden işte aday arkadaşlarımız var. Kol kola gireriz, seçim yaparız. Yani en ufak bir tartışma, hiçbir şey daha bu zamana kadar olmamıştır. Olmaz da. E, ilçemize siyaseti kesinlikle sokmuyoruz.
Başkanım zaten tabana baktığınız zaman tabanda sorun yok.
Yok, hiç sorun yok. Hiç sorun yok.
Gerçekten hiçbir sorun yok.
Gerçekten yok. Evet.
Ama meclise gittikleri zaman bu insanlara bir şeyler oluyor. Yani sanki orada kavga etmek bir marifet gibi, bağırışmak, çağrışmak, birbirine hakaret etmek bir marifet gibi.
Onlar, evet.
Halbuki bunlar seçilmiş insanlar, binlerce insanla oyunu almış insanlar. Burada niye bize böyle iyi örnek olmuyorlar diye de düşünmüyor değilim zaman zaman.
Şimdi onlar gerçekten iyi örnek olmadıkları gibi ve oradaki mecliste yansıttıklarını dışarıda yansıtmıyorlar. Dışarıda şimdi oradan çıkıyorlar. Kulislerde çay içiyorlar, sigara içiyorlar.
Dışarıda iyiler, evet.
Bakıyorsun kırk yıllık dost gibi. Hiçbir şey yok.
<laughs> Oraya girince oranın ayrı bir özelliği var herhalde.
Ayrı bir özellik. Herhalde numara <laughs> neyse.
Yani <laughs> orada bir sinir harbi yaşıyorlar. Ama dışarı kol kola çıkıyorlar.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Yani evet.
Peki. Şimdi sorulan sorularda otoparkı konuştuk, dere ıslah çalışmalarını konuştuk, çöpü konuştuk. Şimdi nüfusu konuştuk. Başkanım, sanayi sitesi var. Konuşalım kısaca.
Evet. Sanayi sitesi gerçekten Kumru'muzun şu anda en büyük sorunlarının başında.
En büyük sorundan birisi.
En büyük sorun.
Doğru.
Her taraf sanayi gibi. Yani girdiğiniz zaman bütün caddelerde sanayi esnafımız sokakta yani. Onların da çok büyük sıkıntıları var. Vatandaş istediği zaman vermiyor kiraya. Tutuyor. Bir sene sonra çıkacaksın diyor. Oraya bir yerleşmiş, bir düzen kurmuş. Ruhsatını almış. Gelecek sene bir başka yere taşınırken biz de sıkıntı çekiyoruz. Vatandaş da sıkıntı çekiyor. Ama bunu bizim işte dediğimiz gibi en büyük sıkıntılarımız arsa sıkıntımız. Yani yer sıkıntımız. Bununla ilgili iki bin beş yılından itibaren çalışmalarımız devam ediyor. Ama bugün geldiğimiz noktada biraz daha hız verdik biz bu işe bu sene. Girişte köy hizmetleri binamızın olduğu yerde çöp alanımız da var bizim orada. yirmi iki dönüm çöp alanımız var. Daha geçmişte orası sanayi yeri olarak gösterilmişti ama e, tabi ırmaktan devlet su işleri de elli metre çektiriyor. Öyle bir sıkıntımız var. Biz ne yaptık? Bu sene bizim kooperatifi hayata geçirdik. Dernek kurduk. Sanayi ile ilgili ve bizzat biz devreye girerek tarım arazisini sanayi arazisine çevirmeye çevirdik bu sene işte. Kamu yararı kararı aldık.
Evet.
Bizzat Vali Bey'le geldim, ben görüştüm. Vali Bey'den durumumuzu izah etti, Kumru'nun bu sıkıntısını ve buradan başka da bir alternatifimizin olmadığını, tek sanayi yapacağımız yerin burası olduğunu Vali Bey'e de söyledik ve Vali Bey Allah razı olsun yardımcı oldu diğer kurumlarla, işte tarımla, İl Tarım Müdürlüğü'nde, Sanayi Müdürlüğü'nde.
Evet, evet.